İtibaren çünkü yarın New York'a gidiyorum. Moda haftasına gidiyorum. Ben gidiyorum çünkü Türkiye'nin moda ikonu benim. Dolayısıyla beni çağırdılar. Başkasını çağırmadılar, beni çağırdılar.
Kim yazıyor?
3 valizle gidiyorum. 3 büyük valizle. <clears throat> Ve dünya üzerindeki tüm bloggerlar, influencerlar vesaire aynı otelde kalıyoruz. Bu durumda kimlerle karşılaşabileceğimi tahmin edemiyorum. Ne?
Ece gelince beni dövecek.
Umutcan yazmış. Umutcan Koç yapı her türlü <laughs>
Ne yazmış, transfer mi?
Umutcan bir badanacı bul da evi boyatıyor.
O bana en son uyuyorum demişti.
Sen uyuyor musun? Umutcan Aslı'nın sevgilisi. İstek at. Ay ben bilmiyorum hiç istek mistek.
<laughs> Ben baştan mi, mi, a, I, m, mi.
Ay.
İnciriyorum.
Ne kadar sıkıcı bir şey canlı yayın yapmak. Okuyorsun okuyorsun ama okuyana kadar cevap veremiyorsun.
Evet.
Nereden biliyorsun? Canlı yayın çok yaptın herhalde.
Birilerini yayına al. Şimdi eve pazartesi bir şey yok.
Ses.
Konuşuyorum.
Kaşım var. O ışıkta görünmüyor bak. Ama ben hiç sevmedim. Gıybettin. Tabii ki okuyorum. Hepsini okuyorum şu an. Arkadaşlar ben 2 gündür çok travmatik olaylar yaşıyorum. Tahmin edemeyeceğiniz şeyler.
Delilendik, fıttırdık.
Gözaltı dolguları. Gözlerime bir şey yaptı. Çünkü siz sürekli aynı soruyu soruyorsunuz. Yarın Story'de New York. <laughs>